İnsanlığın günahlarını ortadan kaldıran kurban olarak öleceğini bile bile İsa Yeruşalim'e doğru yola çıktı. Halktan pek çok kişi İsa'nın gelmesine sevinip onu kral ilan ettiler. Ama bazı din adamları İsa'yı azarladı.
Hoca, öğrencilerine susmalarını emret.
O zaman size şunu söyleyeyim. Bunlar susacak olsalar taşlar bağırmaya başlayacaktır.
Rabbin adıyla gelene, İsrail'in kralına övgüler olsun.